Bir tane mi, iki tane mi burada? Eğer bu çıkmadaysa hiç bilmiyorum. Vallahi mırmırı çekersen bana çıkma gibi geldi vurdu ama
Oo.
mırmır öyle vurmaz diye düşünüyorum ama
Farklı geliyor ha.
da vuruşu.
Geliyor orada ya.
Yine gelsinler.
Kalabalık mı geliyor orada İsmail abi?
Kalabalık gelsinler ama gelsinler.
Heh. Ama bence sende bir şans var bak.
Ben de nerede
Sen
bir yere kaçıracağım.
yani gittiğin bir yer varsa bir de şey yaptıralım yani.
Böyle hep garip oluyor ya.
Geliyor.
Nerede balık?
Geliyor, geliyor.
Şurada. Lan bu mu yatırdı ya?
Ben sana mırmır demedim mi?
Yok artık. Buraya hoş geldin sen de. Arkadaşlarıyla çektim yolunu balık avı yerine.
Aynen. Seni gördüm gibi geldi. Onur abi de.
Bunu seni
Onur Yolcu Fishing diye belki
destek veriyorsun.
destek olurlarsa çok sevinirim.
Olur arkadaşlar.
Konuşalım. Yani
Limitli aslında senin vicdana kalıyor. Sana bağlı.
ben zaten sana da bir kalacaklar.
Yok, yok, yok.
Bu
Yok.
Sülnez Kulo'nun 38 01 bakalım 3 numara sözcü.
En şey.
Eyvallah abi.
Bakarım da kayıtta beyin yapayım.
<laughs> Sağ ol abi.
Hadi rast gelsin.
Evet. İsmail Altan'ın yanına <laughs> yanladık. Bir tane güzel mırmır aldım. Bunu salacağım şimdi arkadaşlar. Bunu gönderiyorum. Bunu göndereceğiz. İsmail abi dedi çupra gibi vuruyor ama burada çupra olmadığını ben <laughs> bildiğim için. Hadi bakalım. Şimdi tekrar yemleyeceğim. Sülneze devam. Ondan sonra gönderiyoruz. Hadi bakalım.
Evet, güzel bir vuruş aldım. Daha yemi yeni tazelemiştim arkadaşlar. Sülünez atıyorum yine. Güzel bir asıldı ama ya aldı ya attı. Biraz boşladı misineyi. Evet, var onda balık. Yokmuş. Biraz daha bekleyeceğiz. Biraz daha bekleyeceğiz. Aldı gibi yaptı ama misine de biraz boşlayınca dedim aldı herhalde. Neyse, şimdi yer değiştirdim. Tekrar gelince kayıda devam. Evet, geliyor arkadaşlar. Evet. Çok güzel boy. Bir mırmır arkadaşlar. Gayet güzel boy. Yani nereden baksanız bir 20-25 santim var. Circle yine Fudo. 38.01. Güzel mırmır yapıyor bu akşam. Hadi bakalım rastgele.
Bunları da söyleyeyim.
Evet, bu akşam bir misafirimiz var.
Oğlum misafir olan sensin ha.
Ben mi misafirim şu an? <laughs> Dur kamerayı, doğru söylüyorsun abi.
Önce ben geldim. Şuna bir nasıl?
Önce kamerayı bir sabitleyelim.
Bak böyle abi.
Şöyle şu an.
En güzel misafir Asya.
Şöyle yapalım.
Güzel.
Evet İsmail abi hoş geldin.
Hoş bulduk bro. Ne haber?
İyi abi. Şöyle bir tane güzel boyda mırmırımız var. Bu filmimize geldi.
Ne? Sünnete mi geldi? Oo güzel. Asya'nın şansını bugün.
Abi ben tamamen senin şansına bağlıyorum bunu.
Niye lan? Benimle ne alakası var?
Bak net net söylüyorum yani bak. Ya nereden baksan 20-25 santim var mırmır.
Var limitin üstünde güzel.
Limitin üstünde.
Aynen.
Hoş geldin. Sen ne yapıyorsun abi?
Hoş bulduk bro. Ne yapalım işte biz de geldik ayağımızın tozuyla İstanbul'da meralarında avlanıyoruz. İstanbul, gerçi İstanbul'dan sayılmıyor buralar ya.
Yarışmaya gel. Burası Trakya abi.
Trakya mı?
Tabii.
Tekirdağ'a mı bağlı? Ama 34 plaka.
Beylikdüzü'nden sonra İstanbul.
Yok İstanbul'a bağlı da.
Ya İstanbul'a bağlı da.
Ya biliyorum İstanbul'a, İstanbul'da burayı İstanbul'da saymıyor.
Kurşun tanıdık mı?
Ana benim kalıp la bu.
<laughs> Aynen.
Güzel. Takım da güzel, sistem de güzel, balık da güzel, sen de güzelsin.
Abi inşallah turnuvada çok güzel bir başarı elde edersin. İnşallah birinci olursun.
Ya ben amaç o değil zaten. Amaç zaten şu ortam bak görüyorum bak yüzlerce insan geldi belki. Hep story'den sonra. Biz geldiğimizde kimse yok.
Ya amaç, ben seni çok iyi yani bir izleyicin olduğum için biliyorum böyle hani bu ortamlarda insanlarla buluşmak istediğini, bu ortamın sıcaklığını yaşamak istediğini çok iyi biliyorum abi.
Eyvallah sağ olasın. Amaç o zaten. Buraya gelmemin sebebi, en büyük sebebi bu.
Çok mutlu oldum buraya geldiğin için.
Eyvallah kardeşim. Ben de sizi tanıdığımda çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim valla. Eyvallah.
Sabaha kadar buradayız. Hadi bakalım.
Ben de buradayım, ben de buradayım.
Saldır saldır. Saldır hadi bakalım.
<laughs>
Ama görüntü gitti bunun
Hadi Asya balık vereceğiz hadi.
Ha?
senin.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Siyahlaştı.
Yok o korumaya alıyor.
Yok, o çekiyor, onda sorun yok.
Bir dakika sonra şey yapar, şarj bitmesin diye.
Dur Asya'yı da göstereyim dur.
Asya kamera altından geçiyor bak balık.
<laughs> Tam terör ya.
Tam tatlı ya.
Bu da minik takipçimiz Asya.
Heh.
<laughs> Kızım merhaba yap.
Kameraya merhaba demek ister misin?
Balık güzeli, balık güzeli.
<laughs>
<laughs>
Tam bir yaramaz. Oo, maşallah.
Neyse abi ben
Evet,
Devam arkadaşlar.
arkadaşların yanına vereyim. Sonra görüşürüz gene.
tamam bro, buradayım.
Tamam.
Evet geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Güzel bir mırmır daha. Çok güzel boy. İsmail abi boylar büyüdü.
Ne o?
Mırmır. Ha?
Güzel güzel.
Güzel güzel.
Evet, mırmırların boyları güzel arkadaşlar. Ama nasıl bir ambarladıysa bunu çıkarmak zor olacak. Yutmuş çünkü. Evet, çıkardım. Evet arkadaşlar, gayet güzel boy yani. Şöyle göstereyim. 25 santim üzerinde var. Şöyle gösterelim. İsmail abinin bereketi. <laughs> Evet, yemleyip atalım gene. Devam. Evet arkadaşlar, sülünezimizi sardık gördüğünüz gibi. Vallahi bu meraya ben ilk defa geliyorum. Yarışma da burada olacakmış herhalde. Yani gayet güzel mırmır geliyor şu an. Ama biraz yosun yapmaya başladı sanki. Makineye de sardırdım. İnşallah atarken kopmaz. İnşallah atarken kopmaz. Evet. Devam. Atışımızı yapalım. Şu an güzel boy mırmır geliyor. Evet arkadaşlar, bir tane daha aldık mırmır. Üçüncü mırmırımız. Vallahi çalışıyor şu an yani. Şu an çalışan zi. İsmail abinin bereketi. Evet arkadaşlar, vuruş biraz azaldı. Yani küçük balık herhalde denk geliyor. Atıyoruz ama yani sülnez atıyorum. Böyle deniz biraz da, yani denizde biraz dalgalanma var ama yani vuruyor, almıyor. Küçük balıklar denk geliyor. Devam. Evet arkadaşlar, dördüncü mırmırımız. Mırmırların boyu gayet güzel. Vallahi bu mera güzelmiş ya, ben buraya gelirim. Yarışmanın olacağı yer. Yani boylar gene 20 santimin üzerinde. Gayet güzel. Devam. Yemleyip devam ediyoruz. Sülnez ya. Sülnez 3 numara iğne. Devam.
Evet arkadaşlar, avımızı sonlandırdık. Yani saat 1, 1.30, hiç vuruş yok. 4 tane mırmır aldım. Boylar da güzeldi. Sülneze vurdu hepsi. Şu an hiç vuruş yok. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere.